Günün raporundan herkese merhaba. Bugün 9 Nisan, teknoloji dünyasındaki son gelişmeleri beraber değerlendireceğiz. Yapay zeka haberleriyle başlıyorum. İngiltere cinayetleri yapay zeka ile tahmin edecek. İngiltere Adalet Bakanlığı başta cinayet tahmin projesi olarak adlandırdığı, sonradan da adını risk değerlendirmesini iyileştirmek için veri paylaşımı olarak değiştirdiği projeyle tartışma yarattı. Denetimli serbestlikten elde ettiği verilerin de içinde bulunduğu kişisel verileri alıp algoritma desteğiyle inceleyecek İngiltere ve ciddi şiddet uygulamalarını önden bilecek. Yani azınlık raporunu izlediyseniz ya da okuduysanız, ki bence okuyun, kitabı daha güzel. Suçu önceden tahmin etmek gerçekten manyakça bir düşünce. Biliyorsunuz suç işlemeyen herkes masum. Belki Türkiye'de buna inanmak zor ama dünyanın birçok yerinde bu hala böyle en azından. İngiltere hükümeti bu uygulamanın sadece araştırma amaçlı olduğunu söylüyor. Ama iki tane suç bildik, artık bunu uyguluyoruz demek de bu zararsız demek arasında yani bir nefes fark var. Neyse, yani bunu gelişmiş demokrasiler düşünsün. Biz başka şeylerle ilgilenelim. OpenAI CEO'sunun diğer şirketini yarım milyar dolara satın alma peşinde. OpenAI CEO'su Sam Altman şirketi aile şirketine döndürmeye doğru adım adım gidiyor. Niye böyle dedim? Çünkü OpenAI, Sam Altman'ın kurucusu olduğu IO Products adlı bir başka yapay zeka şirketini 500 milyon dolara satın almayı değerlendiriyor. İddialar şöyle: Altman ve eski Apple'ın tasarım şefi Jony Ive geçtiğimiz yıldan beri sesli yapay zeka asistanı odaklı ev ürünleri üzerine işbirliği yapıyor. Yani bence burada Alexa'ya rakip çıkarmak istiyorlar. Kimden geldiği açıklanmayan bir finansmanla destekleniyor bunlar. Küçük bir ekipleri var. Böyle ekranı olmayan ama iddialı bir yapay zekalı telefon, ev telefonu gibi bir cihaz üzerinde çalışıyorlar. Ive'ın eski Apple tasarımcıları Tang Tan ve Evans Hankey'i de ekibe dahil ettiği biliniyor. Ive'ın ayrıca tasarım ajansı LoveFrom'da şirketin cihazlarının görsel tasarımını üstleneceği iddia ediliyor. Belki güzel bir ürün ortaya çıkacak, belki de çok iyi bir iş yapıyorlar ama OpenAI'ın mağdur görünümlü patronu da pek kural tanımıyor. Bu acaba size başka bir teknoloji dairesini hatırlattı mı? Gemini 2.5 Pro'da derin araştırma yapabilecek. Gemini Advanced aboneleri Google'ın deneysel modeliyle kullanıma açtığı 2.5 Pro ile artık derin araştırma özelliklerinden faydalanabilecek. Geçen ay tüm kullanıcılara açılmıştı derin araştırma özelliği. 2.0 Flash Thinking Experimental'da çalışıyordu. Ücretli aboneler artık bu özelliği 2.5 Pro ile de kullanabilecekler. Ücretsiz kullanıcılarsa henüz bu erişime sahip değiller. Google bu konuda ilginç bir istatistik de paylaştı. İnsanlar Gemini 2.5 Pro ile oluşturulan derin araştırma raporlarını diğer modellerinkine kıyasla 2 kat daha çok tercih ediyorlar.
OpenAI'nin derin araştırma özelliğiyle yapılan bir karşılaştırmaya göre de, yani Gemini'nin derin araştırmasıyla OpenAI'nin derin araştırmasını karşılaştırmışlar. Burada da komut takibi, kapsamlı sonuç verme ve yazı kalitesi gibi kriterlerde Gemini 2.5 Pro %69.9'luk bir oranla öne geçmiş. Bu özellik şu an Android ve iOS'te de kullanılabiliyor. İsterseniz hemen deneyebilirsiniz. Nvidia'nın yeni yapay zeka modeli yarı güçle DeepSeek R1'i geçti. Şirketin Meta'nın Llama 3.1 modeline temel alıp geliştirdiği tamamen açık kaynaklı yeni bir büyük dil modeli var. Llama 3.1 Nemotron Ultra. 253 milyar parametresi var bunun ve muhakeme ve GPT gibi asistan özellikleri sunuyor. Hugging Face üzerinde yayınladıkları bu modelin testleri de özellikle muhakeme özelliği açılınca acayip bir performans sıçraması yaşatıyor. Örneğin Math 500 testinde muhakemeyi açınca skor %80'den %97'ye çıkıyor. AIME 25'te %16'dan %72'ye çıkıyor. Live Code Bench'te de %29'dan %66'ya çıkıyor. Ama asıl şaşırtıcı yanı bu değil. 671 milyar parametreye sahip DeepSeek R1'in yarısından az parametresi var. 250 küsür milyar parametresi var. Bununla bile GPQA, IFEval ve Live Code Bench'te DeepSeek R1'den iyi skorları alıyor. Nvidia zaten yapay zeka modelinin optimizasyonuna odaklanıyor. Bunun sebebi de elbette az işlem gücüyle ve daha az enerjiyle aynı sonuçları üretmek. İşlemci üreticileri bu konuda gerçekten başarılılar. Yani bu tarihte de böyle bu tip şeyleri başarmada, optimizasyon, performans optimizasyonunda Intel'de hatırlarsanız bir zamanlar tek çekirdek üzerinde birden fazla izlek, yani birden fazla işlem yaptırmayı başarıp performansı artırıyordu. Nvidia da bir benzerini yapay zekada yapıyor. Sırada teknoloji haberleri. TSMC bilmeden Huawei'ye çip ürettiği için milyar dolarlık bir ceza ile karşı karşıya. Amerika Ticaret Bakanlığı TSMC'ye kara listedeki Huawei için bilmeden çip üretimi yaptığı gerekçesiyle 1 milyar doları aşan bir para cezası kesebilir. TSMC farkında olmadan Huawei'nin Ascend 910 serisi yapay zeka işlemcileri için üretim yapmış. Olay da şöyle ortaya çıkıyor. TSMC'nin Sophgo adlı bir firma aracılığıyla Huawei'ye çip tedarik ettiği anlaşılıyor. Daha önce Huawei'nin çipleri TSMC tarafından üretildiği anlaşılmıştı. Bunun sonrasında da TSMC şöyle yaptı. Sophgo'ya bütün sevkiyatları durdurdu. Amerika Ticaret Bakanlığı dedi ki biz böyle bir şey yapmışız, haberimiz yoktu. İşbirliği yapalım. TSMC gibi şirketlerin Amerikan teknolojileri içeren ürünleri Huawei'ye tedarik etmesi için ya da başka bir şu an tarife uygulanan ya da yasaklı listedeki ülkeye ya da ürün markaya tedarik etmesi için Amerika'dan ihracat lisansı alması gerekiyor. Amerika'daki ihracat kurallarına göre de bu tip izinsiz işlemlerde, yani lisansı olmadığı için 2 kata kadar ceza uygulanıyor. TSMC de şu an tabii ki daha temkinli davranıyor. Hatta yılın başlarında yine böyle bir problem yaşamamak için Singapur merkezli PowerAir diye bir şirketle de müşterisiyle diyelim ilişkisini kesti.
Bence şöyle bir durum var. Amerika TSMC'nin Intel'le işbirliği yapıp Amerika'ya yatırım yapması için bu tip mekanizmaları işletiyor olabilir. Bir yandan diyor ki sen buradan bak ceza yiyebilirsin. Diğer yandan diyor ki ya sen Intel'le ortak ol, Intel'le çalış. Gel burada üret. Biz de iyi bir müşterin olalım diyorlar. Bu işlerin sonu nereye varacak göreceğiz. İşler hep karışıyor. Biraz daha karışık işlere devam edelim. Trump tarifelerinin ilk sonuçları ne oldu? Amerika'nın gümrük tarifeleri teknoloji dünyasında ciddi bir yankı uyandırdı. Çin ve Vietnam gibi üretim merkezlerine hedef alan bu politikalar şirketlerin ve tüketicilerin tepkisine yol açıyor. iPhone'lara zam geleceği endişesiyle satışlar patlamış durumda Amerika'da. Hatta bazı, bazı insanlar panik halinde gerçekten gidip kullanmasalar bile yeni telefonlar alıyorlar. Yapılan hesaplamalara göre iPhone'un en üst modelinin fiyatı 2300 dolara kadar çıkabilir. Bu modelin üretim maliyeti de Apple açısından 300 dolar artabilir. Yani bu ne demek? Türkiye'de iPhone fiyatları nasıl? Amerika'da da aynen öyle olur demek. Tabii orada olursa burada ne olur? O başka bir konu. Tarifelerin açıklanmasının üzerinden kısa süre geçti. Daha bir hafta anca oldu. Markalar harekete geçti bile. Dizüstü üreticisi Framework Amerika'da bazı modellerin satışını durdurduğunu açıkladı. Şirket bu kararı Tayvan'a uygulanan tarifelerden kaynaklandığını söylüyor ve diğer şirketlerin de aslında benzer adımlar atacağını ama bunu açıklamaktan çekindiklerini iddia ediyorlar. Nintendo var diğer tarafta. Şimdi yeni tanıttığı Switch 2 konsolu var. Tam da bu tarifelere denk geldi. Merakla da beklenen bir ürün. Amerika ön siparişlerini şu an süresiz olarak ertelemiş durumda. Şirket bu kararın tarifelerden kaynaklandığında açıkça söylüyor. Framework gibi söylemiyor yani. Vietnam'daki üretim nedeniyle %46'lık bir gümrük vergisi uygulanacak. Dolayısıyla konsolun fiyatının artıp artmayacağı da şu an belli değil. Ama ne kadar artacağı, yani artacak yani de ne kadar artacağı belirsiz. Bu konuda sadece bir resmi açıklama yok. Şirket ama küresel lansman tarihi 5 Haziran demişti. Onu değiştirmedik diyor. Sadece şu an ön sipariş almıyoruz Amerika'da diyorlar. Apple'ın gümrük vergileri uygulanmaya başlamadan önce zarardan kaçınmak için uçaklar dolusu iPhone'u Amerika'ya getirdiği konuşuluyor ya da getirmeye başladığı konuşuluyor. Ayrıca şirket üretimin ağırlığını da Çin ve Hindistan'dan Brezilya'ya kaydırmaya çalışıyor. Zarar gören bir diğer şirket de Amazon. Şimdi e-ticaret devi ama Amerika'daki pazar yerinde Çin menşeli satıcıların oranı %50'nin üzerinde. Amazon'da bu süreçte, yani bu açıklandığından bugüne kadar 190 milyar dolar değer kaybetti. Nvidia da bir başka şirket. Nvidia'nın da ana yarı iletken üretim tesisleri Tayvan'da. Trump geçen hafta Perşembe günü Tayvan'dan ithal edilen ürünlere %32 vergi koyacağız demişti. Bunun sonrasında Nvidia'da 210 milyar dolar değer kaybetti. Şimdi burada sadece büyük teknoloji şirketlerini söyledim ama iş sadece teknolojiyle sınırlı değil. Yani burada modadan işte yani aklınıza gelebilecek her tür ürüne var. Ama mesela daha teknolojiye yakın bir yere bakalım.
Otomobile bakalım. Örneğin Volkswagen grubunda Audi var. Bugünkü bir haberde dediler ki Amerika limanlarında bekletiyoruz otomobilleri, satmayacağız. Satıcılarımızın elinde otomobil varsa onları satsınlar, bunlar duracak, biz ne yapacağımıza karar vereceğiz. İngiltere menşeli Jaguar Land Rover Amerika'ya lüks araç ithalatını geçici olarak durdurdu. Stellantis grubu var, biliyorsunuz Türkiye'de de birçok araçları var. Kanada'daki Chrysler ve Jeep üretim fabrikalarındaki üretimi durduruyor ve 900 Amerikalı çalışanı da işten çıkarıyor. Yani bu vergilerin şu anda uzun vadedeki etkisinin ne olacağını kimse kestiremiyor. Herkes bütün ihtimalleri değerlendiriyor. Şirketler de ne yapacaklarını bence netleştirmiş değiller. Bu sadece şirketler değil, ülkeler de benzer şekilde. Yani önce herkes bir sert tepki veriyor, sonra bu ne olacak diyor. Bu Amerika için mi iyi olacak, kimin için iyi olacak, bunu anlamaya çalışıyor. Ama şu an bence herkes fiyat değişimi yapmayı nasıl önleyeceğini düşünüyordur. Yani yoksa bu önce satışları düşürür, sonra da üretimi düşürür. Bu da ciddi bir tüm dünya için, belki de tüm dünyayı etkileyebilecek bir güç olduğunu biliyoruz yani. Ciddi bir ekonomik buhran anlamına gelebilir. Parasını da şirketlerin yeniliğine ve üretimine yatıran yatırımcılar da kötümser. Yani herkesin açıklamalarına baktığımız zaman bunun zaten en önemli karşılığında hiç bunu araştırmaya bile gerek yok. Yani piyasaların kötüye gidişinden anlayabilirsiniz. Yatırımcılar da iyimser değil. Trump'ın yeni vergileri bizdeki fiyatları nasıl etkiler? Yani bunu da kestirmek kolay değil ama markaların yaklaşımını cidden değiştirecek bir adım. Yani iyi de olabilir. Nasıl iyi olur? Üzerine konacak vergileri es geçelim. Bu yurt dışından gelen ürünlerin. Oraya satılmayacaksa o ürünler, bunlar üretiliyor yani. O üretimi azaltmak istemeyecek markalar. Bize ya da başka yerlere, dünyanın kalanına dağılır. Bu da oralara, yani buralara, oralara, şuralara gelecek ürünlerin sayısı arttığı için fiyatların daha uygun seviyeye gelmesine sebep olabilir. Kötü senaryoda ne olur? Bence de daha muhtemel bu şu an ama fiyatlar bir kez artmaya başlarsa biz zaten bundan her türlü daha kötü etkileniriz. O yüzden bu konuda bir şeyler oldukça anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik özet bu kadar Trump'ın durumuyla ilgili. Gelelim diğer haberlere. Windows 11 24H2'de mavi ekran problemi var. Güncellemeyin. Microsoft'a göre Windows 11 24H2 ile bir güvenlik sürücüsü arasındaki çakışma bazı sistemlerin kilitlenmesine sebep oluyor. Sorunun kaynağı SenseShield teknolojiye ait özel kurumsal güvenlik yazılımları aracılığıyla şifreleme sağlayan sprotect.sys adlı bir sürücü. Microsoft bu sürücünün birçok farklı uygulamanın kurulumuyla Windows'a eklenebildiğini söylüyor. Eğer bu sürücü Windows 11 24H2'ye güncellenmiş bir bilgisayarda varsa sistem yanıt vermeyi durduruyor. Yani mavi ekran veriyor ve kilitleniyor. Eğer güncellediyseniz ve sorun yaşıyorsanız bilgisayarı güvenli modda açın. Ayarlar, sistem, kurtarma yolunu izleyin ve önceki sürüme döndürün sistemi. Bu olmuyorsa, yani kurtarma sizde açık değilse Ayarlar, Windows güncelleme ve güncelleştirme geçmişi bölümünden bu güncellemeyi kaldırabilirsiniz. Ama eğer sorun yaşamıyorsanız Microsoft'tan düzeltme gelene kadar beklemek de bir seçenek. Sırada siber güvenlik haberleri var. Microsoft 134 güvenlik açığını kapadığı kritik güvenlik yamasını yayınladı. Şirket Nisan yamasında aktif olarak kullanılan bir sıfırıncı gün açığı dahil olmak üzere toplam 134 güvenlik açığını kapattı. Bu yamaların 11'i kritik önemde, uzaktan kod çalıştırma imkanı veren güvenlik açıklarını hedef alıyor. Güncellemeler yetki yükseltme, güvenlik özelliklerini atlatma, uzaktan kod yürütme, bilgi ifşası, hizmet reddi, kimlik avı gibi çeşitli, yani birçok kategorideki aslında hatayı düzeltiyor. O yüzden bu güncellemeyi yapmayı unutmayın. Sıradan oyun haberleri. Diablo 4 Nintendo Switch 2'ye gelir mi? Blizzard'ın Diablo serisi biliyorsunuz PC'de bir efsane. Ama konsolda da önemli başarılara imza attı. Nintendo Switch 2'nin tanıtımıyla Diablo 4'ün bu platforma gelme ihtimali de hemen konuşulmaya başlandı. Hatta sızıntılara göre Blizzard Diablo 4'ü yeni nesil konsola getirecek. Ama şimdi bir el konsolundan bahsediyoruz. Burada çeşitli engeller olabilir. Ne olabilir? Oyun mesela Xbox Series S'te yaklaşık 40 GB yer kaplıyor. Ama Switch 2'nin kartuşları da 64 GB. Dolayısıyla birinci konuyu eliyoruz. Depolama açısından sıkıntı yok. Diğer engel de performans. Steam Deck'ten daha iyi olduğunu biliyoruz Switch 2'nin. Steam Deck'te Cyberpunk gibi oyunları çalıştırabildiğine göre teknik olarak Switch'te de çalışabilir. O zaman diyoruz ki top Blizzard. Gelelim Türkiye'den haberlere. N11 Abu Dhabi merkezli DMSF Holding'e satıldı. Rekabet Kurulu'na yapılan başvuruyla Abu Dhabi merkezli DMSF Holding Limited, Türkiye'nin önde gelen e-ticaret platformlarından N11'in tüm hisselerini devralıyor. Geçtiğimiz yıl hatırlıyorsanız N11 Getir'den Borancılı Teknoloji'ye geçmişti. Şimdi çok kısa süre içinde sahiplik yapısı bir kez daha değişiyor. Peki kim bu DMSF Holding? Abu Dhabi'li DMSF Holding, perakende, depolama, lojistik ve gayrimenkul geliştirme gibi çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren uluslararası bir yatırım şirketi. Ama benim merak ettiğim şu, bakalım Abu Dhabi'liler N11'i adam edebilecekler mi? Günün raporundan bugünlük bu kadar. Yarın görüşene kadar hoşça kalın.